Bugün hangi menajer hangi oyuncu yükseltiyor konusu hakkında konuşacağız. Bu videoya çok güzel like bekliyorum. Çünkü hangi menajerin hangi oyuncu yükselttiği ile ilgili çok fazla araştırma yaptım. Sadece emeğim için bir like istiyorum. Çok fazla beğeni gelirse böyle videoların devamını geleceğinden emin olun. Yavaştan başlayalım. Oyuna biliyorsunuz ki yeni çift güçlendirici menajerler geldi beyler. İşte bu menajerler hangi oyuncuları yükseltiyor? Fonseca ile başlayalım. Yani beyler karışık gideceğim bu arada. Fonseca İtalya yani milli takım Maldini yüz üçten yüz dört seviyeye çıkartabiliyor stoper. Ekranda da gözlemlediğiniz üzere basımı bu beyler. yüz üç seviye kullanmak istemeyen varsa yüz dört seviyeye çıkarabilir. Kolektif güç için yapabileceğiniz bir hamle ve sıra Hansi Flick ile Deco yüz dört iken yüz beş seviyeye kadar çıkıyor. Ancak ikinci güçlendirmesi teknik olursa beyler. Ekranda da gördüğünüz üzere basım böyle. Oliver kartı beyler Fonseca ile yüz dört böyle yapılabilir. Şimdi eski ikon Çeh var. O ikon Çeh de yüz seviyeye kadar çıkabiliyor Fonseca ile, ekranda gözlemliyorsunuz. Didanız varsa beyler yüz beş seviyeye kadar çıkartabiliyoruz Fonseca ile. Böyle ikinci güçlendirmesinde goalkeeping vererek beyler yüz beş seviyeye kadar çıkartabiliyoruz. Basımlar böyle. P U B uygulamasından kontrol edin. Öyle basın. Bu basımların ben çalıştığını biliyorum. Denedim hepsini. İsterseniz öyle deneyerek de basabilirsiniz oyununuzda. Her neyse. Schmeichel'ın eski kartı yüz üç seviyeden yüz dört seviyeye kadar çıkabiliyor Fonseca ile. Ekranda da zaten gözlemleyebiliyorsunuz. Evet, sıradaki oyuncumuz ise Francesco Totti. Totti'nin İtalyalık yüz üçlük kartı, klasik on numara olan kartı yüz üç seviyeden yüz dört seviyeye kadar çıkabiliyor Hansi Flick ile. Evet, bir sonraki oyuncumuz ise Weghorst. Weghorst'un Blue Taylor kartı ise Arteta ile yüz seviyeye kadar çıkabiliyor beyler. Şimdi bu Weghorst'u da bitirdik. Musiala'ya geldik. Musiala ise beyler Hansi Flick ile yüz seviyeye kadar çıkabiliyor. Bu standart kartı sizde varsa. Hansi Flick'iniz varsa. Şimdi Son Heung-min'e geldik. Beyler Son Heung-min yüz üç seviyeye kadar çıkabilecek bu oyuncu Hansi Flick ile yüz üç basımı böyledir. yüz üç kullanmak isteyen tabii ki hemen bu basımı yapıp. Evet, bir sonraki basımımıza gelelim. Bak Rosicky. Bu Rosicky kartınız varsa beyler Gerrard ile ve Arteta ile yüz bir seviyeye kadar çıkartabilirsiniz. İkinci güçlendirici üreticisi golcü içgüdüsü olmak durumunda. Evet, bedava Stoichkov'u da yüz üç seviyeye kadar çıkartabiliyoruz Arteta menajeri ile. Deniz Lav'ın eski bir kartı gelmişti oyuna. Deniz Lav'ın eski kartını da Arteta menajeriyle yüz dört seviyeye kadar çıkartabiliyoruz. Cole Palmer'ın Showtime kartını çoğu kişi sormuştu yüz üç nasıl yapılıyor filan diye. Arteta menajeriyle basımı bu böyle yüz üç seviyeye kadar çıkartabiliyoruz. Jamal Musiala. Jamal Musiala'nın Bu kartı da Showtime Big Time olarak geçiyor, hatırlamıyorum. Bu kartı da Arteta menajeri ile yüz iki seviyeye kadar çıkabiliyor. Mbappe Arteta menajeriyle yüz beş seviyeye kadar çıkabiliyor. Mbappe yüz beş seviye olunca belki daha iyi bir bitiriciliğe sahip olabilir. Nunes'e geldik. İkinci güçlendiricisi golcü içgüdüsü basıldığında ve Arteta menajeri aldığımızda basım budur beyler, kullanabilirsiniz. Beyler ve şu anda başka bir basım yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın ve videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.